2020 yılında ortaya çıkan bir oyun. Çıkmadan önce herkesin merakla beklediği, grafiklerin üst düzey olduğu bir oyun. Adı Cyberpunk 2077. İleride olacak olan üst düzey elektronik cihazlarla donatılmış bir dünyayı temsil ediyor. Oyunun ilk önce nasıl geliştiğini, sonra da son zamanlarda düzelmeye başlasa da neden unutulduğunu ve neler olduğuna bir bakalım.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Cyberpunk 2077 CD Projekt Red'in Varşova ve Krakow'daki stüdyoları tarafından geliştirirken Wrocław ofisi yaklaşık 40 kişi araştırma ve geliştirmeye adamıştı. Mike Pondsmith'in Cyberpunk rol yapma oyunu serisine dayanmakta. Pondsmith 2012 yılında projeye danışmanlık yapmaya başlamıştı. Ayrıca oyunda bir karakter olarak yer almakta. Oyun 1982 yapımı Blade Runner filminden, manga ve anime serisi Ghost in the Shell'den ve System Shock ve Deus Ex video oyunlarından etkilenmişti. Pondsmith'in Cyberpunk V3.0'ın devamı niteliğindeki Cyberpunk Red oyunu da oyunun hikayesini etkilemişti. Oyunun geliştirilmesi tahmini olarak 1.2 milyar Polonya zlotesine yani 313 milyon Amerika dolarına mal olmuştu. Ve bu da onu şimdiye kadar yapılmış en pahalı oyunlardan biri haline getirmişti. CD Projekt Red, The Witcher 3 Wild Hunt Blood and Wine'ı tamamladıktan sonra oyun yaklaşık 50 personelle ön prodüksiyonuna girdi. Ekip zamanla genişleyerek The Witcher 3'ü ekibinin boyutunu aştı. Wild Hunt'ın piyasaya sürülmesinden sonra ekip Red Engine 3'ü Cyberpunk 2077 için yükseltmeye başladı. Bu da motorun bir sonraki yenilemesi Red Engine 4'ü kullanmaya devam etti. CD Projekt Red'e 2017 yılında Polonya hükümeti tarafından 7 milyon Amerika doları tutarında sübvansiyon verildi ve bu destek şehir yaratma ve sinematik his gibi belirli temalar üzerinde çalışmak üzere ekip üyelerini işe almak için kullanıldı. Mart 2018'de prodüksiyona yardımcı olmak için Wrocław'da yeni bir stüdyo açıldı. 2018'de CD Projekt Red projenin başından itibaren optimizasyona odaklandıklarını belirtti. Başlangıçta çok oyunculu özellikler içerecek olan bu özelliğin daha sonra yayın sonrası bir eklenti olmasına karar verildi.
Yan görevler genellikle ana hikayenin kullanılmayan kısımlarından yapılmıştı. CD Projekt birçok oyuncunun uzunluğu nedeniyle o oyunu bitirmediğini tespit ettiği için hikaye The Witcher 3'ünkinden daha kısa yapılmıştı. Animasyon sistemleri kas hareketlerini daha iyi oluşturacak şekilde yeniden düzenlendi. Hareket yakalama geliştirildi ve ortamlar önceden hazırlanmış tasarımlardan oluşturuldu. Yeniden kullanılan modellerin renkleri ve ayrıntıları değiştirildi. E3 2018'den gelen geri bildirimler ölümcül olmayan oynanışı etkiledi ve karakter özelleştirmedeki erkek kadın seçeneği kaldırıldı. Bunun yerine ses ve vücut tipine dayandırıldı. Night City şehir planlamacılarının yardımıyla tasarlandı ve mimarisi brutalizm tarzından esinlendi. Ağustos 2018'e kadar hikaye tamamlandı ve tam bir oyun oynamayı kolaylaştırabilirdi. İçerik 2019 ortalarında neredeyse tamamlandı ve geliştirmenin geri kalanı büyük ölçüde cilalamaya odaklandı. Personel Covid-19 salgını nedeniyle Mart 2020'de uzaktan çalışmaya başladı ve yerelleştirmede bir duraklamaya neden oldu. Stüdyonun Mayıs ve Haziran 2019'da zorunlu fazla mesai reddetmesine rağmen son haftalarda crunch time uygulandı. Ancak Polygon bunun o zamana kadar daha uzun bir süre yürürlükte olduğunu bildirdi. Ekim 2020'de Cyberpunk 2077 üretim için piyasaya sürüldü. Şimdi de oyunun neden unutulduğunu, aslında son zamanlarda tekrardan oynanmaya başlasa da neden insanlar tarafından tepki yediğini ve neler olduğunu gelin bir bakalım. Geçtiğimiz yıllarda oyun dünyasının en çok beklenen oyunlarından bir tanesi olan Cyberpunk 2077, onca ertelenme sürecinin ardından çok ciddi eksiklerle birlikte 10 Aralık 2020'de piyasaya sürülmüştü. Adeta bir fiyasko çıkışı süreci gerçekleştiren oyun oldukça uzun bir süre kendisine gelemedi. Peki geliştirici şirket CD Projekt Red neyi yanlış yaptı? Gelin hep birlikte bu sorunların derinliklerine etraflıca göz atalım. Oyuncular olarak son yıllarda çıkan birçok büyük oyunun ciddi performans sıkıntılarında beraberinde getirdiğini şahit oluyoruz. Örneğin geçen yıl ilk aylarında piyasaya sürülmüş olan Elden Ring oyuncular tarafından çok sevilmiş ve büyük övgülerle karşılaşmış olsa da özellikle PC tarafında birçok performans problemine sahip bir şekilde çıkmıştı. Bir diğer örnek olan Cyberpunk 2077 ise işler birazcık daha karışıktı. Oyun dünyasının gelmiş geçmiş en yüksek beklenti seviyelerinden bir tanesini elde etmeyi başaran CD Projekt bu süreci düzgün bir şekilde değerlendiremedi ve oyunun gerçekleştiremeyeceği birçok şeyi oyunculara vaat ederek bu beklenti seviyesini oyuna negatif etki edecek bir düzeye taşıdı. O halde gelin yapılan tüm bu hataları birlikte değinelim.
Oyuncular olarak heyecanla beklediğimiz yapımlar hakkında beklentimizi yönetmek konusunda zorlanabiliyoruz. Cyberpunk 2077'nin cyberpunk bir temada yer alan açık dünya aksiyon rol yapma oyunu olduğunu düşünecek olursak bu beklentinin erişebileceği nokta büyük oranda artıyor. Çünkü bu tarz büyük çaplı oyunlarda yapabilecek aktiviteler kendi özgün oynanış tarzını büyük oranda benimseyebileceğiniz için diğer oyun türlerine göre daha sık bir düzeyde oluyor. Hal böyle olunca da Cyberpunk 2077'nin beklenti seviyesi her oyuncuda farklı bir etki yarattı. CD Projekt ise bu beklenti sürecini başlarda güzel bir şekilde idare etse de sürekli artmakta olan beklenti seviyesine yenik düştü ve oyuncuları gerçekleştiremeyeceği vaatlerde bulunmaya başladı. Cyberpunk 2077'nin açık dünyası ve içerisinde barındırmakta olduğu çeşitlilik daha oyun çıkmadan öyle biliyordu ki gelecekte geçen GTA'nın yerini alacak oyun olarak bile tanımlanmaya başlamıştı. Oyunun oynanış tarafından da detaylı bir şekilde bahsetmeye başlayan CD Projekt, oynanış mekanikleri ve ilerleyiş sistemini de epey ilgi çekici bir şekilde anlatmıştı. Daha sonrasında bu oynanış mekaniklerinin oldukça basit bir şekilde tasarlandığını ve oyun içerisinde çok az etkiye sahip olduğu ortaya çıkmıştı. Ayrıca oyun piyasaya sürüldüğünde şehir içerisinde polis kovalamacası dahi yoktu ve polisler direkt olarak arkanıza ışınlanıyordu. Bu sürecin ardından CD Projekt'in oyunculara vermiş olduğu vaadetlerin çok büyük bir çoğunluğunun oyunda aslında yer almadığı görülürken Cyberpunk 2077 eleştirmenler tarafından ortalama 76 OpenCritic skoruna ulaştı. Xbox One, PlayStation 4, Stadia ve Microsoft Windows için piyasaya sürülen Cyberpunk 2077 sadece PC ve bulut tarafından düzgün bir deneyim sunabiliyordu diyebiliriz. Oyun genel olarak çok ciddi optimizasyon sorunları, oyun kırıcı hatalar ve birçok sorun içerse de özellikle konsollarda oynanmayacak bir seviyedeydi. Hatta Sony oyunu uzun bir süreliğine PlayStation mağazasından dahi kaldırdı. CD Projekt ekibi Cyberpunk 2077'yi geliştirirken en çok PC sürümüne odaklanmış ve oyunun grafiksel anlamda da üst düzey bir iş olmasını istediği için konsol tarafındaki durumunu arka plana atmıştı. Oyun ilk duyurulduğu zamanlarda Xbox One ve PlayStation 4 için duyurulduğu için bu konsolları es geçip sadece yeni konsollara çıkma gibi bir şansı da yoktu. Ayrıca Cyberpunk'ın piyasaya sürüldüğü dönemde Xbox Series XS ile PlayStation 5 daha yeni çıkmıştı ve eski konsollara nazaran çok az bir oyuncu kitlesi bu konsollara sahipti. CD Projekt hırsına yenik düştü ve Cyberpunk 2077'nin bir şaheser olarak nitelendireceğine inanarak hareket etti. Eğer oyun çıkacağı tüm platformlarda özenle test edilmiş ve uyarlanmış olsaydı içermekte olduğu onca oyun içi hataya rağmen çok daha düşük bir tepki seviyesiyle karşılaşabilirdi. Konsol tarafındaki başarısızlığın yanı sıra PC tarafında da çok büyük optimizasyon sorunları bulunuyor olsa da birçok oyuncu olumlu bir deneyim elde ettiğini öne sürdü. Ayrıca Cyberpunk 2077 çıktığında yeni nesil konsollar için optimize edilmemişti ve Xbox One ile PlayStation 4 sürümünü çalıştırıyordu.
Cyberpunk 2077'nin çıkış tarihi ilk duyurulduğu oyunun 16 Nisan 2020 tarihinde çıkması planlanıyordu. Oyun henüz daha hazır olmadan üzerindeki beklentiyi sürekli körüklemeye devam eden CD Projekt, oyunu ilk olarak 17 Eylül 2020'ye, sonrasında 19 Kasım ve daha sonrasında 10 Aralık 2020'ye ertelemişti. CD Projekt'in burada yaptığı hata oyun henüz hazır değilken sürekli olarak oyuncuların beklenti seviyesini yükseltmesiydi. Hal böyle olunca da her erteleme sürecinde çok büyük bir tepki gösterildi ve Cyberpunk 2077'nin çıkması için acele edilmeye başlandı. Böylece çok büyük sorunlarla dolu bir oyun piyasaya sürülmüş oldu. Eğer ilk ertelenme sürecinde oyun süresiz olarak ertelenseydi ve hazır olduğunda çıkacak konusunda küçük bir not düşürmüş olsaydı, oyuncular ve hissedarlar tarafından büyük bir tepki toplayacak olsa da bir süre sonra ortalık durulacaktı ve zamanı geldiğinde çok daha farklı bir Cyberpunk 2077 çıkış süreciyle karşılaşabilecektik. Ayrıca gazeteci John Sherry'nin sosyal medyada paylaştığı bir gönderi, CD Projekt çalışanları ile yapılan röportajlarda şirketin gerçekçi olmayan çıkış tarihlerini, kontrolsüz hırsı ve teknik sıkıntıları umursamayarak biz Witcher 3'ü yaptık, işe yarayacak inancıyla ilerlediği ortaya koymuştu. Cyberpunk 2077 teknik anlamda olmasa da satış tarafı oldukça başarılı bir yapım. Toplamda 18 milyon satış adedini geride bırakan oyun 8 milyondan daha fazla ön sipariş alarak neredeyse tüm yapım masraflarını daha piyasaya sürülmeden karşılamayı başarmıştı. Ayrıca oyunun içerisinde bulunduğu mevcut tüm sıkıntılı duruma rağmen çok bir oyuncu kitlesi tarafından da oldukça sevilmiş olduğunu belirtmekte fayda var. Oyunun şu anki durumunda da çok daha iyi olduğunu ve gelen büyük güncelleme ile birlikte sorunların ciddi anlamda düzelttiğini söyleyebiliriz. Peki sizler Cyberpunk 2077 hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara belirtmeyi unutmayınız. Şimdilik hoşça kalınız.